Bugün sizlere anam babam usulü köy ekmeği yapacağım. Malzemelerimiz un, tuz, maya ve su. Şimdi öncelikle unumuzu alıyoruz. Yaklaşık 1 kilo unumuz var bir tepsi ekmek için. Mayamızı koyuyoruz. Yeterince tuzunu koyuyoruz. Şimdi sıcak suyla beraber hamurumuzu iyice bir yoğuracağız. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak. Çok koyu olmayacak, cıvık da olmayacak. Bu ekmeğimizin en büyük özelliği, güzel olmasının şeyi sağlayacak olan iyice hamurunu yoğurmamız, özleşmesi gerekiyor. Bu ekmeğimizi kuzine fırınına atardık. Güzelce kıpkırmızı kızarırdı ve o ilk sıcağıyla beraber ortasını açıp böyle yayla tereyağını içine koyup ondaki lezzeti size anlatamam. Ben halen evimde o şeyi yaşamak için ara sıra yapıyorum böyle. Yayla tereyağımızın farkı şöyle. Bizim Karadenizler yüksek kesimlerde binbir çiçeklerin olduğu yaylalara göç ederler yazın. O çiçekleriyle, o kekikleriyle hayvanlar beslenir ve doğal olarak yayıklarda yoğurttan yapılır yağlar. Yoğurdun yağı başkadır. Kaymaktan yapılmaz, makinede çekilmez. Onun için yediğinden, hayvanların yediğinden dolayı, o güzel kekikleri, güzel otları yediğinden dolayı doğal ortamda yapıldığı için yayla yağı her zaman enfes olur. Hem lezzet olarak hem sağlık açısından daha organik olur. Şimdi hamurumuzu güzelce yoğurduk. Yağlamış olduğumuz tepsisi için koyuyoruz. Şimdi hamurumuzu 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz bu şekilde güzelce sararak. Ekmeğimiz pişti kuzine fırınında. Şöyle bu tık tık sesi köy ekmeğinden gelecek ve muhteşem bir şöyle altı üstü kızardı ve üstüne tereyağı koyacağız, şurayı oyup afiyetle yiyeceğiz. Muhteşem bir lezzet.